Çok değerli YouTube ailem, yine bir öğleden sonra vlog ile karşı karşıyayız. Bugün akşam yapacağım yemekleri birlikte yapacağım sizlerle. Daha sonra Şeyma bir alovera bitkisi getirmiş ve paşa kılıcı denen o çiçekten getirmiş. Onları saksılara dikeceğim. Bir de Mete'ye dün pazardan aldığımız bir çiçek vardı. Onu da başka bir saksıya yerleştireceğim. Mete çok rica etti bana. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacak derseniz, ben malzemelerimin hepsini hazırladım. Şu mantarı doğrayıp hazırlayacağım. Bundan mantar kavurması gibi yapacağım. Onu şöyle karşıya alayım canlarım. Bir de yıkayıp temizlediğim ıspanağım vardı. Soldurmuş duruyor. Bunun mıhlasını yapacağım. Diğer taraftan da bir düğü çorbası yapacağım. Bizim Tokat'ta bulgurun incesine düğü diyorlar. Ankara yöresi düğür diyor. Başka yer kısırlık diyor. Ne bileyim yani, biz düğü çorbası yapacağım. Bugünkü menümde üç tane şey var. Tencerelerimi hazırladım canlarım. Şimdi önce soğanlarımı da soydum, temizledim soğanı. Şöyle doğrayıcıda soğanları bir doğrayacağım arkadaşlar. Her yemeğim içinde bir soğan hazırladım. Mantara ve o çorbaya bir de ıspanağın mıklası mı diyelim, kavurması mı diyelim. Biraz da sarımsak ilave edeceğim. Hem mantara koyacağım sarımsak iki diş, hem de ıspanağı kavurmasına koyacağım. Arkadaşlar, önce ben bu çorbamla ıspanağımı önce sotesini yapayım. İlk başlangıcımız oradan olsun. Ispanak için bir baş soğan, dört beş diş sarımsağı doğrayıcımı aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım tadını, bereketini içine koysun. Kayınvalidem de ettehiyatı ve berekatı derdi. Evet canlarım. Şimdi bu ıspanak için hazırlamış olduğum soğanla sarımsağı şöyle yayvan bir karnıyarık tenceresi aldım elime. Şöyle yakın biz arkadaşlar. Siz de ocağıma biraz daha yaklaştıracağım. Hmm. Şöyle açı daha güzel. Şimdi bu şeylerimi, sarımsak ve soğanı dibine boşaltıyorum arkadaşlar.
Böyle kış yemeklerine de daha artık yeni başlıyoruz. Ispanağı falan hani bıkma usanma olmasın diye sezonun sonuna kadar yaz sebzelerini, meyvelerini kullandık. Arkadaşlar şöyle ocağımın altını yakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Soğanlarımı bıraktım. Biraz sıvı yağ. Diğer taraftan şöyle biraz kıyma çorbaya ayırdım. Biraz da ıspanak için ayırdım. Onu ilave edeceğim arkadaşlar. Bir de tereyağı koyacağım. Azıcık lezzet versin diye. Canlarım. Şöyle de tereyağını koyayım. Birazcık tereyağı da çorbanın içerisine bırakacağım. Çorbayı da şu büyük şeyde yapayım. Hı. Şimdi ıspanak için bu soğanım, sarımsağım, kıymam kavrulsun. Arkadaşlar biraz tereyağı ilave ettim. Biraz da sıvı yağ. Şöyle kapağını da kapatayım. Onu kavurmaya bıraktım canlarım. Şu doğrayıcının bıçağını bir daha yıkayayım. Soğanlar kavrulana kadar diğer taraftan çorbanın soğanını doğrayacağım arkadaşlar. Biz yaşlı anneanneye yemek gönderiyoruz. Daha çok çorbayı da onun içinde yapıyorum. Damadın anneannesine. Evet canlarım. Çorba için şu soğanımı da. Evet, bu da kav şey oldu, doğrandı. Hep kavruldu kavruldu. Arkadaşlar hata yaptığım yerlerde de affedin. Çok değerli takipçilerim. Beni uzaktan yakından izleyen herkes. Herkese sevgiler gönderiyorum, selamlar gönderiyorum. Şöyle Alayım. Soğan, sarımsak, kıyma ıspanak için kavruluyor canlarım. Bunu benim kendi annemin yaptığı gibi yapıyorum. Daha sonra biraz pirinç koyacağım. Bir de iki tane yumurta koyacağım. Karabiber, kırmızı biber, kimyon da baharat olarak ıspanağın kavrulmasına katacağım canlarım. Çorba için biraz tereyağı koymuştum tenceremin dibine. Şimdi canlarım bu doğradığım soğanı da tekrar şöyle elimi suya tutayım. Buna salça, domatesli biberli menemenlik sosumdan biraz koyacağım. Yüzüne maydanoz doğrayacağım ve düğü çorbası. Bu bayağı uzun pişecek. Tokat'ta kıyı sırlanana kadar pişer derler. Soğanı da ilave ettim canlarım çorba içinde. Biraz tereyağı, biraz sıvı yağ lezzet versin. Şu arka ocağa da bunu alacağım. Arka ocak neden yanmadı? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Onu da yaktık. Soğanı, sarımsağı çok güzel kavruluyor. Kokusu da çıktı ıspanak mıhlasının. Evet canlarım. Diğer taraftan da ocağımın altını yaktım çorba için. Bir de ona da kıyma bırakmıştım. Biraz da kıyma düğü çorbasına koyacağım. Diğer taraftan kavrulmuş bu ıspanağın ya soğanı, sarımsağı kavruldu. Şimdi soldurduğum ıspanaklarımı ilave ediyorum. Bu da o kadar güzel ki ıspanaklar da sera falan değil. Hepsi kırmızı köklü tarla ıspanakları. Arkadaşlar gerçekten bahçe bağ ürünleri Beyşehir'de çok güzel. Evet, ıspanağımı da ilave ettim.
Şimdi arkadaşlar böyle de iki yumurta kırılabilir ama ben buna biraz pirinç katacağım. Yıkadım. Daha sonra iyice şey yaptıktan sonra da yumurta kıracağım üzerine. Şu yıkadığım şu kadar bir pirincim var. Rahmetli kendi annemin yaptığı gibi. Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Evet, bir de arkadaşlar iki üç kaşık bu domatesin sosundan koyacağım. Çok fazla değil. iki kaşık gibi falan. Bu biber var içinde, onu diğer şeye atayım. Çorbaya da o domatesin sosundan koyacağım. Şimdi bunun baharatlarını da koyayım. Karabiber, kırmızı biber, biraz kimyon. Şuradan ikinci gözden baharatlarımı çıkartayım. Hı, şu kimyon. Arkadaşlar ıspanağın kendi biraz tuzu da oluyor. Onun için çok fazla tuz koymayacağım. Tuzunu koydum. Bir de karabiber ve pul biber. Bu pul biber. Şimdi canlarım karabiberimi de ilave edeyim. İyice solduktan sonra iki tane yumurta kıracağım üzerine.
Bunu eşim de çok seviyordu rahmetli. Şu küçük ocağımı alayım. Burada ıspanağım ağır ağır olsun. Diğer taraftan çorbamı ön taraftaki ocağa alacağım. Evet arkadaşlar. Ispanağın kapağını da kapatalım. Şimdi geldi çorbamızın hazırlanmasına. Bunda da dibinde tereyağı, soğan, kıyma, düğü çorbası için dibinde hazırlıyorum. Şu ocağın da altını yakayım. Biraz da kaynar suyunda olsun. Şu arka ocağa koyayım. Şöyle dibi bir güzel kavrulsun çorbanın da değerlilerim. Arkadaşlar düğü çorbasının da salçası, soğanı bir güzel kavruldu. Yine buna da ben hani melemenlikten biraz biber ve doğranmış domates var. Onu da kattım. Canlarım. Karabiber, kırmızı biber, tuz ilave edeceğim. Şimdi şu sıcak suyumu ilave ediyorum. Yine sıcak tarafından suyunu da ilave ettim. Bu kaynara çıkınca üzerine maydanoz doğrayacağım. Ve düğürünü atacağım. Bir de üzerine karabiber, kırmızı biber, tuz koyacağım arkadaşlar. Şimdi onu da kaynara bırakayım. Suyu kaynasın bakayım çorbamızı. Arkadaşlar şimdi benim düğü çorbamın kaynadı. Karabiber, kırmızı biber tuzunu attım. Maydanoz doğradım. Ve yıkadığım ince bulguru içine ilave edeceğim. Kısırlık.
Daha sonra kısık ateşte güzel kenarları sırlanana kadar pişecek arkadaşlar. Mete'yi de bu eski çorbalara alıştırıyorum yesin diye. Çocuklarımızı alıştıralım. Eski lezzetleri. Canlarım şimdi bu da tamam. Çorbam da kısıkça ağır ağır pişsin. Şöyle dibini kısayım. Bu arada ıspanak da biraz daha piştikten sonra üzerine yumurta kıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi mantarı doğrayıp hazırlayacağım. Ondan sonra mantar sotemi koyacağım. Canlarım ıspanağım iyice şey oldu, kavruldu. Ben şimdi bunun üzerine iki tane yıkadığım yumurtamı kıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yumurtayı da dağıtayım. Bir tane daha getireyim. İki tane az geldi. Ispanak mıhlamamız hazır. Evet canlarım. Şimdi biraz da bu yumurta pişene kadar ağır ağır onun kapağını, bu da bunun kapağı değil mi? Diğer tarafta. Canlarım, ağzını da kapatayım. Ispanağın mıhlaması tamam. Çorbam ağır ağır kaynıyor. Soğan, sarımsak, tereyağı, mantar için iyice şey yaptım, soteledi. Canlarım şimdi bu mantarları da yıkadım, doğradım, sıkıp bırakacağım. İstiridye mantarı. Bir güzel orada o da kavrulacak et gibi. Akşam menüsü ıspanak, mantar ve çorba. Düğü çorbası. Arkadaşlar yıkanmıyor diyorlar ama ben yıkıyorum. Yani dışını falan siliyor mantarın yok. Ben öyle yapmıyorum.
Ağzını da şimdi kapatacağım. Kısık ateşte o da kavrula dursun. İstiridye mantarı kavurmak isteyenlere tereyağı, sıvı yağ, üç diş sarımsak, bir baş soğan. Daha sonra da sadece buna karabiber ve tuz ilave ediyorum. Bir iyice ölsün, öldükten sonra koyacağım onları. Evet arkadaşlar. Onu da şöyle canlarım, onu da kapağını kapatacağım. Daha sonra bir tezgahı temizleyeceğim. Bayağı bir kirli bulaşıklar çıktı. Tekrar pişme kıvamında mantarda kapağını kapattım. Görüşeceğiz. Değerlilerim, mantarım da iyice kavrulduktan sonra biraz o domatesli sostan buna da koydum. Şöyle suyunu çekene kadar bir güzel biraz daha kavrulacak canlarım. Ispanağım tamam. Onu söndürüyorum. Mantarı kısık ateşte iyice kavrulsun. Ve çorbam da yine canlarım ağır ağır pişmeye devam ediyor. Şöyle taşmasın, bunun kapağını böyle bırakayım. Ben şöyle tezgahımda bir güzel temizledim. Çamaşır suyuyla sildim dört tarafını. Akşam yemeklerim hazır. Şimdi arkadaşlar balkona gideceğiz. Orada bir aloe vera ile kılıç çiçeği dikeceğim. Onu sizinle paylaşacağım tekrar. Canlarım, tekrar yüz yüze merhaba diyeyim ben size. Şöyle balkondan, şu köşeden <laughs> arkadaşlar. Şimdi üç tane böyle önünde saksı var. Ben bunlara canlarım, şu dün pazardan şu çiçeği almıştım. Mete bunu başka bir saksıya geçirmemi istedi. Bir de kızım şöyle bir paşa kılıcı getirmiş arkadaşlar. Bunu dikeceğim. Şöyle üç kökte aloe vera çiçeği getirmiş. Bunları saksılarına yerleştireceğim. Dün de arkadaşlar şu karşıdan görüyorsunuz mu bilmiyorum. Şöyle biraz yaklaştırayım sizi. Şu Benjamin'in saksısını değiştirdim. Daha dardı saksı, büyük bir saksıya yerleştirdim. Diğer çiçeklerin saksılarını değiştirdim. Yani çiçeklerin bakımı bende. Yalova'daki çiçek bakımı bitti. Şimdi Şeyma'nın bitkilerinin bakımını yapıyorum.
Evet canlarım. Ben buraya bir bıçak getirmişim. Tabii bunu bu kadar, bu kılıcı üç dört yerden kesip dikeceğim. Bir şu. Şöyle zaten bunu dikenler de öyle söylüyorlar. üç dört boğum kesip diktiklerini. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle saksıma yerleştireceğim. Bir, iki. Ortasına da köklü olan tarafı koyacağım. Canlarım. Toprakta şeyden aldık, torf. Şu köklü kısmını da ta ortaya yerleştireyim. Canlarım. Şu diğer saksıdan biraz toprak ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçi benim elimden çiçekler çok güzel tutuyor ve yetişiyor. Gerçi bakıyorum. Şeyma sabah gidip akşam geliyor. Çocuk yoksa o da anneden aldığı bilgilerle çiçek bakımını çok iyi biliyor yani. Heh. Şöyle bu kılıçlarımızı diktik. Canlarım. Hemen hemen eğer sürerse dört beş kök burada kılıç olacak. Şöyle arkadaşlar. Daha sonra şimdi bu alovera bitkisini de köklerini biraz buradan toprak alayım. Onlar da şöyle zaten köklü köklüler canlarım. Yalova'da bunlar inanın böyle o kadar şey büyüyor ki. Bunda üç kök getirmiş. Orada şey hava olduğu için. Evet canlarım. Buraya da biraz daha ilave edeyim toprak. Sofra bezi serdim masanın üzerine. Onu sirkeleyeceğim. Sularını vereceğim. Ve karşıdaki yerini alacak bu çiçeklerimiz de. Evet canlarım, sıra geldi Meta'nın şu bitkisine, kıymetlisine. Onu nasıl alayım buradan bilemedim. Şöyle köklüce çıkartayım. Bu zaten bir garnitür gibi bitkilerin, saksıların dibine dikilen bir bitki de. Artık Mete bunu istiyor. Mete benden hep yonca istiyor. Şöyle bu toprağla da diğer toprağı harmanlayayım. Birbirine vitamin olsun. Bu kumlu bir toprağın içerisine koymuşlar bunu. Pazardan aldık. Ben onu torfla harmanlayayım.
Evet canlarım. Hı. Onu da boşalttık. Şöyle. Da Mete'nin saksısı olsun. Gidip gelip ona şimdi akşam bakar. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Onu da diktim arkadaşlar. Böyle. Bu çiçeklerimizi de diktik. Şimdi onlara biraz su vereceğim. Şu şeyle getireyim suyunu. Geldim canlarım. Şöyle de sularını vereyim. Can sularını. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim güzel güzel tutmak nasip etsin. Kılıcımızı da diktik. Mete'nin sarmaşığını da diktim. Canlarım. İşte böyle. Kanalımı beğenip abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Çok değerli takipçilerim. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.